Me where you are, I will be miles high. I will be.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kanada'da doğum yapmayı düşündüğünüzde doktoru nasıl bulacağınızı anlatacağım. Öncelikle buraya Ratem D S diye aratırsak görüyorsunuz ratem d s nokta com, bu siteye giriyoruz. Şimdi bu siteden istediğimiz branştaki doktorların listesini alıyoruz. Daha sonra bunların iletişim bilgilerini buluyoruz. Şimdi buraya öncelikle branşını yazıyoruz. Jinekolog şunu seçiyoruz. Daha sonrasında hangi şehri aratmak istiyorsanız onu yazıyoruz. Cinsiyet arama yapabiliriz istiyorsanız burada cinsiyet seçebiliriz. Doktor ismini yazabiliriz. Doktor bul dediğimizde şimdi bize doktorların listesi gelecek. Evet, altı yüz yirmi dokuz tane doktor buldu. Bazılarının iletişim bilgileri var, bazılarının yok. Ama en güzeli burada doktorların yorumlarını da görebiliyorsunuz. Yani internetten doktor bulduğunuzda, başka yerden doktor bulduğunuzda yorumlarına bakmak için de buradan doktorun ismini aratarak doktorun yorumlarına bakabilirsiniz. Şimdi mesela bir tane doktoru işaretleyelim. Mesela bunu seçelim. Burada adresi var zaten. Evet. Mesela telefon numarasını buraya bastığımızda görüyoruz. Bu numarayı arayarak iletişime geçebiliyoruz. Ee, aynı zamanda eğer numarası yoksa buradan Get Direction dersek adresinden tekrardan numarayı bulabiliriz. Mesela Mount Sinai Hospital'daymış. Buradan arayıp doktorla görüşme sağlayabilirsiniz. Zaten e, birebir böyle arayıp sormanız lazım. Çünkü bütün doktorlar e, yurt dışından gelen paralı hastaları kabul etmeyebiliyor. Özellikle doğum için kabul etmiyor bazı doktorlar. Ondan tek tek arayıp sormanız lazım. Gördüğünüz gibi genelde adresleri var. Adresi olanların zaten tıkladığınızda geliyor hemen. E, bunların çoğunun telefon numarası da oluyor. Telefon numarası olmasa bile o adresten zaten Google Map'ten sorgularsanız telefon numarası çıkar. Gördüğünüz gibi telefon numarası burada var. Bu da aynı hastanedeymiş. Zaten genelde belli başlı hastaneler var. Bu hastanelerin doktorları bakıyor. Bazılarının bilgileri olmuyor. Onu göstereyim size. Mesela buna baktım. Bunda sanırım adres bilgisi yok. Evet. Telefon numarası yok. Adresi de yok. Girmiş mi? Girmemiş. Şuradan bakalım. Var mı adresi?
Evet, adresini girmemiş burada mesela, görüyorsunuz. Bunu da şöyle yaparsınız. Gelip doktorun ismini kopyalarsınız. Google'a doktoru yazıp Toronto dediğimizde onunla ilgili bilgiler illaki çıkacaktır. Hangi hastanede olduğuna dair bilgiler illaki çıkar. Mesela bakalım, Street'miş zaten, Linda Street. Doktor Ontario mesela. Bakın burada adresi çıktı. Buradan hatta telefon numarası çıktı. Bu numarayı ararsınız. Doktorun ismini bulduktan sonra gerisi zaten çorap söküğü gibi geliyor. Bazı doktorların bilgilerini buradan direkt erişebilirsiniz. Bazılarını bu şekilde arayarak bulabilirsiniz. Bu listeden istediğiniz doktorları tek tek arayıp e, sorarsınız. Hasta kabul edip etmediğini. Özellikle belirtmeniz gerekiyor. Yabancı hasta olduğunuzu ve doğum için geldiğinizi e, belirtmeniz gerekiyor. Bazı doktorlar doğum için gelenleri kabul etmiyor. Bu önemli bir ayrıntı. E, doktorlar sizi kabul etmesi gerekiyor hastaneye giriş yapmanız için. Bütün doktorların çalıştığı anlaşmalı kendi hastaneleri var. E, doktor sizi kabul ettiğinde muayenehaneye geçiyorsunuz. Doktor muayenehanede zaten e, doğum sürecine kadar sürekli kontrollerinizi yapıyor. O süreçte e, sizin giriş kaydınızı da hastaneye yapıyor. Daha sonra doğumunuz gerçekleşeceği zaman direkt hastaneye gidiyorsunuz. E, evet, gördüğünüz gibi buradan doktorları, istediğiniz doktorları bulabilirsiniz. Hatta başka Toronto dışından düşünüyorsanız yine buradan bulabilirsiniz. Yani kısa bir video oldu ama e, doktorların seçimini özellikle belirtmek istedim. Çünkü birçok arkadaş, biz de dahil, e, doktor bulmada sıkıntı çekiyordu. Önemli bir konu. Buradan bu videoyu izleyerek doktorları kolayca bulabileceğinizi düşünüyorum. En azından e, basit bir rehber olmuş oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Bize desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.
I will be miles high. I will be.